Olayın adresi Körfez. Edinilen bilgiye göre Öykü Yüngün dün gece saatlerinde arkadaşı olduğu öğrenilen Nihat Şeh'in evine geldi. Öğle saatlerinde yüz on iki acil çağrı merkezini arayan Nihat Ş, Öykü Yüngün'ü evde ölü bulduğunu söyledi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edilirken kısa süre sonra olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Yüngün'ün hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yerine intikal eden polis ekipleri tarafından Yüngün'ün ölümü şüpheli bulunurken Yüngün'ü ölü bulduğunu iddia eden Nihat Ş gözaltına alındı. Şahsın polis ekiplerine verdiği ilk ifadesinde gece işe gitmek için evden ayrıldığını, sabah döndüğünde ise Yüngün'ü ölü bulduğunu söylediği öğrenildi. Nihat Şeh'in öğlen saatlerinde ise bir komşusundan merdiven isteyerek eve balkondan girdiği öğrenilirken evde olay yeri inceleme ve Cumhuriyet Savcısı tarafından inceleme yapıldı. İncelemelerin ardından Yüngün'ün cenazesi otopsi incelemesi için Körfez Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken Yüngün'ün kesin ölüm nedeninin yapılan otopsi incelemesinin ardından belli olacağı öğrenildi.
Çekti mi? Tam tam komple indirilmiş. Hayır, onu değil, tabutu indirmiş.
Ayrı mı?
Tabut, tabutu, tabutu indirmiş abi.